Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Sıla ile beraber Tuzla Marina Aslan Park'a geldik.
Evet.
Burada bir sürü değişik aslan türleri varmış. Sıla, puma varmış, Sibirya kaplanı varmış. Hepsini göreceğiz. Ne vardı bir de?
Beyaz aslan.
Ben baktım videolarına.
<laughs>
Bir ay önce 43 günlük olan bir beyaz aslan varmış. Türkiye'de tekmiş bu. Onu da göreceğiz.
Evet. Onu biraz besleyeceğiz.
Besleyebilir. Evet, yani besleyebilirsek besleyeceğiz.
Oynarız. Takılırız yani. Evet.
Bu deneyimi de sizle beraber yaşamak istiyoruz. O yüzden beraber geldik. Biz buraya gelecektik. Dedik ki niye sizle beraber yaşamayalım? Gidelim başlayalım mı o zaman yavaştan?
Başlayalım.
Değil mi? Başlayalım yavaştan. Hadi gel gezelim.
Bir anda zıplarsa ne olur?
Bir anda zıplarsa ne olur biliyor musun? Seni ona vermek zorunda kalırız.
Çok dikkatli bakıyor bu.
Beni bunun yanına koysunlar Sıla. Nasıl ilgisini çekebiliriz?
Gelmez büyük ihtimalle.
Kamerada. Patilere bak Allah'ını seversen.
Benim kilomdan daha fazla et yiyor mudur bu?
Günlük ne kadar et yiyor acaba? Günlük 25 kilo. Sıla 2 gün yetersin.
2 gün. <laughs>
2 gün yeter. Zor durumda kalırsak seninle çözeriz bence bütün mevzuyu.
Geliyor. Çok güzel.
Ağzını açarsa hiç güzelliği kalmayabilir Sıla bana. Reis.
Kameraya bakıyor. Gözlere bak abi.
Sıla bir anda sana yapsa böyle.
Yapma yapma.
Seni mi sevmedi benim mi acaba? Test edelim mi? Sen oraya git bakayım, sana mı gelecek bana mı gelecek?
Bana gel. O bizde değil şu an. Aa, kaplana bak.
Acaba ilerideki beyaz aslan yavrusunun kokusunu falan mı alıyor? Gel gel beyaz aslan yavrusu. Kızım bu çok tatlış bir şey ya. Sıla sen buna bence bir ay yetersin.
<laughs>
Isırma ihtimali var mı abi?
Var. Adı Angel.
Angel mı adı?
Angel.
Ama yakışır. Sen buradan Lucifer vibe alıyordun değil mi?
Evet.
Bak bir tane de Angel çıktı.
Evet, tam olarak. <laughs>
<laughs> Angel beni sevdi. Seni sevmedi.
Evet, beni sevmedi.
Bir atlamaya yeltendi Angel, sakinleş. Angel kanatların yok. Yemeğini yedikten sonra genelde uyuyor mu abi?
Ve uyku saatinde uyumadığımda huysuz oluyor böyle.
Kucağıma şöyle alsam rahatsız olur mu? Şu tatlılığa bak. Sıla senden ağır gibi. Bir kucağına, seni kucağına vereyim mi?
Ben alamam kucağıma, ben alamam.
Allah. Bence alırsın.
Yok, beni ısırır ya. Ben alamam bunu.
Alırsın alırsın.
Tamam.
Angel.
Korkuyorum ya.
Angel. <laughs> Sana bir pati atsa. Ne kadarlık abi şu an bu tam?
Çok güzel.
Ne kadarlık yani?
Aylık.
1,5 aylık.
2,5.
2,5. Doğru hesaplayamamışım ama yaklaşmışım. 70 günlük demiştim gelirken.
<laughs>
Bir ay önceki videosuna baktım Angel'ın. 43 günlüktü.
İlk günlük videosu var. Bir karış boyu.
Evet gördüm. Ya ilk gün değil de işte eski videosu. Sıla şunların gözlerine bakar mısın?
Çok dikkatli bakıyorlar.
Şimdi bunlar daha gergin ha. Sanki o mu serbest kalsın?
Bak o bizi takmıyor da. Çok gergin. Ay, dişlere bak.
O diş. Reis. O dişlerini bir içine sokar mısın acaba? Aa, pumalar benekliymiş kız.
Birden. Hani nerede beneği?
Yemin ederim şu an öğreniyorum bak kalçasına doğru. Ben sipsiyah sanıyordum.
Aa, evet evet.
O birazcık bak, o birazcık sıkıntılı, gergin.
Evet evet. Kara panter.
Aa, kara panter miymiş? Diğeri nereye gitti? O gözden kaybolduysa bir geril, ben sana söyleyeyim.
Yan tarafa geçti.
Her an bir şey yapacakmış gibi.
Biraz korkuyor ya da gergin.
Gözlerinden bana bakıyor sanki aklıma okuyormuş gibi hissiyat geçiriyor. Öyle derin bakıyor hayvan.
Diğeri hiç umursamıyor bizi. Şurada yatan.
Diğeri ekmeğinde yatıyor.
<laughs>
<laughs> Gel gidelim bakalım başka neler var. Başkalarına puma diye sesleniyorum biliyor musun? Senin adını başkalarına söyledim.
Nasıl bakıyor?
Hangi hayvana gelsek kim bu şerefsizler diye sanki bizi çeviriyor kafalarını. Camlar çok kalın.
Hiç takmıyorlar bizi.
Umurumda değil gerçekten. Ha. Ya keşke bunların aralarına girebilsek Sıla.
Güzel abi.
Gerçekten bak.
Yenmek mi istiyorsun?
Bir güreşirdim. Bir güreşirdim.
Sonuç.
Kurşun 2,5 lira. <laughs> Silah çeksem ne yapabilir ki? Bir tane gergin bir canlı görmek istiyorum artık. Ama gerçekten gergin.
Bir de içeriye seni atalım onun yanına.
İçeriye girmemizin hiçbir ihtimali yok değil mi abi? Özel kıyafet, cart, curt, çelik yelek hiçbir şey. Bu çok güzel.
Oo, çok güzel bu.
Sen çok güzelsin ya. Kızım bu çok güzel, çok büyükmüş ya.
Diğerlerinden daha büyük. Patisine baksana. Ya bir tane şundanım olsun abi.
Kaç? Bunların mı olsun?
Evet.
Sarılıp uyuyacak mısın?
Evet baksana.
Sabaha çıkabileceğini sanıyor musun sen?
Bak bak kaşınıyor.
Ben kaşıyacağım seni orada.
<laughs> Diğerlerinden daha büyük.
Ekşi gördüğüm görüntülerden falan iki katı falan çöküyorum bildiğin üstüme kapaklansa kalkamam herhalde bir daha.
Bayağı büyük bu. Çok çok. Yavru mu?
Yemin eder misiniz? Bu yavru mu? Sen yavru musun?
<laughs> Ayağa kalksa boyumu geçer değil mi?
Ayağa kalksa çok rahat boyunu geçer.
Senin boyunu bile geçer. Ben bundan istiyorum abi.
Bunu. Sıla. Sipariş.
<laughs> Tamam olsun.
<laughs> Ama düşün bu yavru. Bir tane bundanın olursa bir de büyüyecek, onu da göz ardı et.
Olsun. Beraber uyuruz biz. Bak.
Seni sevdim sence?
Evet bak.
Pişt.
Sevdim deme beni.
Bir kükrese keşke şu an ya.
Geriye düşerim. Dile bak. <laughs>
Sıla ona bir selam ver bakayım, yüz verecek mi?
Selam. Boyu bayağı kısaymış bunun değil mi?
Boyu kısa da eğer bu çitaysa ben az önceki gibi değilmiş bak.
Jaguar.
Bir tanesini tutturacağım. Bir tanesini başaracağım.
O çok güzel ya. Ondan istiyorum abi.
O çok başka bir dünya ya.
Ondan istiyorum.
Keşke zarar vermeyeceğini bilsen de yanına girebilsen değil mi?
Baksana hiç rahat durmuyor.
İnsana sarılası gelmiyor mu ya?
Evet battaniye gibi.
İnsana sarılası gelmiyor mu ona?
<laughs>
Şöyle kalkacak sarılacaksın.
Arkadaşlar bir tane bana şundan alın ya.
<laughs> Bir tane Sıla'ya şundan.
Abim almıyor bana.
Bir tane Sıla'ya şundan. Ben alamıyorum.
<laughs>
Bir tane Sıla'ya şundan alır mısınız? Ben artık hayvanların ismini söylemeyeceğim Sıla.
Leoparmış bu.
Şundan diyeceğim.
Leopar.
Bak şimdi hayvanın ismine tek atıyorum gel. Vallahi yanılmayacağım yemin ederim.
Vaşak.
Ya susar mısın ya?
<laughs> Değil bu arada.
Vaşak kızım nasıl değil?
Kara kulak diyor.
Ya yeter be!
<laughs>
Vaşak olması lazım. Bence yanlış yazmışlar. Yönetim ekibini bilgilendirelim.
Öyle olsun.
Abi ismi yanlış yazılmış olabilir mi?
Tabii ki hayır.
<laughs> Kulaklara bak.
Vaşak şurada, görmediniz mi? İkisinin farkını görebilir.
Vaşak'a geçmiş. Vaşak acaba uyuyan mıydı? Yetişkinleri orada mı acaba? Angel. Ananla babam bizi yiyecek kızım.
<laughs>
Baba baba karnına bak.
Kavga ediyorlar bence.
Tam kükrediği yerin karşısına geçelim Sıla. Gel bakayım bir suratının oraya. Beni yemek ister misin? Ben şu an tam bir av gibi duruyorum sana karşı. Sıla aslan nasıl çağrılacak?
Bilmiyorum abi.
Şşş. Aslan.
Şuraya bakalım gelecek mi?
Aslanın nasıl çağrıldığını biliyorsanız yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Bir sonraki buraya gelişinde ben bunları çağırmak istiyorum. Aslanım benim diye mi çağırıyorduk abi?
<laughs>
Aslanım benim be. Şşş. Gel bir iki dakika bir şey konuşacağız. Abi beyaz aslanın annesi babası hangisi? Dur şunlara bir bakalım öyle geçelim oraya ya.
İleride.
Onun çünkü annesini babasını merak ediyorum.
Abi bu çok güzel.
Bunlar da beyaz aslan ama
Yemin ederim kafası senin vücudun kadar.
Evet.
Gerçekten senin vücudun kadar.
Bu beni çiğ çiğ yer. Abi çok güzel. Çok yakışıklı.
Hepsinin gözlerini... Ah! Gel reis.
<laughs> Bir boğuşun.
bir ayağa kalk, sırtını dön.
Sırt.
Ayağa kalkıp sırtımı döneyim. Ne olsun istiyorsun abi? Bak o onu duydu ya. Bütün odak kayboldu ya.
Evet.
Bak reis, biz geldik seninle görüşmeye.
Selam. Bana bak bana.
Bir ayağa kalkmaya tenezzül edemem.
Bana da pati ver.
Gel gel şeye bakalım. Şu beyaz aslanın annesiyle babasına bakalım.
Neye?
Sıla bak farkında mısın?
Bir ayağa kalksa.
Kalkıyor, sana şekil yapıyor, arkanda beni gördüğü anda iniyor yere.
Evet, senden tırsıyor.
Ben diyorum içeri beni salsalar hiçbir şey olmaz.
Tamam sen bir git. Bir kalkıyor gibi olsun.
Bak şimdi gideceğim, kalkacak, geleceğim şimdi, bekle.
Kalk bakalım.
Kafanı yiyecek lan. <laughs> Bak görüyor musun?
<laughs> Aa, vallahi.
Geldiğim anda oturuyor.
Tırstı senden ya. <laughs> Ya yatışa bak.
Dosta güven, düşmana kork. Sıla ağzını açtığında kafanı böyle tam bir getirsen oraya. Ağzını açtığında kafa. Yemin ederim Sıla'nın kafası. Şu bir lokma da ağzını senin alırım ya. Bir lokma da kapatır.
<laughs> Az önce zaten olacak.
Anneyle baba bunlar mı abi? Sıla yaklaş bakayım, seni seviyorlar genel olarak.
Selam canım.
Ya seni seviyorlar Sıla ya da yemek istiyorlar bence. Bence yemek istiyorlar da olabilir ya Sıla. Keşke bunların arasına girebilsek, keşke ya.
Girebiliriz ama çıkamayız.
<laughs> Evet.
Çıkma işi bende olsa abi. Siz sorumluluk kabul etmeseniz girebilsem. <laughs> Olur mu öyle?
Bir pençelik dişimiz var.
Peki bir şey soracağım. O bembeyaz bir aslan.
Pençe.
Bunlarda böyle çok beyazlık yok.
O da büyüyünce bu renge dönüşecek. Yavru olduğu için beyaz.
Sonradan dönecek. Anladım. Bir diğer ebeveynine bakalım. Oradan bir büyük büyük sesler geliyor. Bir şey mi çıktı dışarıya? Anne.
Arya mı?
Bunlar yorulmuş ya.
Evet.
Bu çocukları yeni doğmuş.
Daha ayılamamış bunlar.
Daha bu şeyde neydi o yeni doğmuş bebeğin annesine ne deniyordu belli bir süre?
Lohusa döneminde deniliyor.
Bu daha Loğusa'da.
<laughs>
Arya Loğusa'da.
Bunlar Bengal kaplanı. Sağdaki erkek, soldaki dişi. Şila ve Odin.
Şila ve Odin.
Şila ve Odin. Ah be Şila be.
Abimin köpeği de vardı.
Diyor ki günümüzdeki vahşi doğada yaşayan kaplan nüfusunun büyük çoğunluğunu ben... Gel.
<laughs>
Çok uzun. Suyun içine canlı balık atsak ne olur abi, şu kadar bir şey. Yerler değil mi?
Hemen yer.
Abi keşke öyle şanslarımız olsa ya.
Sen atla abi.
Burada ne var?
Atla içine.
Bunun da saçları çıkmamış ya da dökülmüş.
Evet. Kel bu.
Çok yormuşlar bunu.
Yeni yeni.
Evet, yelesi yeni yeni oluşuyor belli.
Dadi çok komik ya.
<laughs> Şey oluyor, düğünlerde kekolar oluyor ya, kekolar.
<laughs> Yok yani. <laughs> Sadece şöyle.
Dati onlar. <laughs> Buradan bir anda sen de öyle.
<laughs> Bir de ben çıkayım.
<laughs> Herkül adı ha?
<laughs>
Herkül, evet.
Bu ne kadar yiyor mesela abi?
En fazla yiyen bu. Yani bu işte 15 kilo civarı.
Günlük.
Herkül.
Günlük 15 kilo. 10 günde 150, ayda 450 kilo et yiyor.
3 kilo. 3 gün gidiyorum yani.
Hayır, 4500.
Niye şimdi günde 15 kilo yiyor? 10 günde 150 kilo.
Haftada 45 kilo, 45 çarpı 4, 4 çarpı 50 diyelim.
Ben mi yanlış hesaplıyorum?
200 kilo yaklaşık bir tanesi yiyor.
450 kilo. Abinin yanlışı var.
<laughs>
Günlük 15 yiyor, sen o 4.
Günlük 15 yemiyormuş.
Haftada 3 öğün yiyor. Yani haftada 3 kere.
Ha, ben sanıyorum ki her gün yiyor. Seni seviyorlar mı Sloş yoksa yemek istedikleri için mi?
Bence beni seviyorlar.
Ben yemek istedikleri için onu düşünüyorum. Düşünürsen sen yani haftalık 2 öğünü çıkarıyorsun. 40 kilosun kızım. 20 kilo Herkül yese 20 kilo en...
Sen daha iyi gelirsin.
Aşırı açılmadığı sürece insan eti yemez.
Abi girelim o zaman yanlarına ya.
Onlar oynarlar, bir vuruşta öldürür.
<laughs>
Hiç sorun.
Tırnağı benim bir parmağımdan kadar var mı yoksa daha büyük mü?
Çıkan tırnaklar, pençeler 5-6 santim. Bir tanesi zaten şöyle değilse bütün iç organlarımızı dışarı dökebilir.
Derde sokar bizi yani.
Aslanlar özellikle
Şimdi buranın en hareketlisi hangisi? En böyle serseri, it, kopuk.
leoparlar var.
Ve girişte gördüğümüz kara panterler, yani siyah leopar.
Evet, kara panterler çok abi böyle yiyecek gibi bakıyordu değil mi Sloş?
Yani onlar
Evet.
Mesela şimdi biz o Angel'ı alsak reis. Eve götürsek. Evcilleşmez mi Angel?
yok. Belgesellerde görüyorsun işte birbirleriyle oynarlar, ısırırlar, boğuşurlar.
Evet evet.
İşte anneye aynısını yaparlar.
Hı hı.
Şimdi bize de yapıyor. Angel da yapıyor mesela. Müsaade etsek biz de boğazlayacak. O şimdi o oyunlarında bunların derileri kalın.
Benim müsaadem var.
Isırdığı zaman acıtmıyor. Yani çok ısırırsa acıyor. Ama bizi aynı şekilde ısırmaya çalışıyor. Bazen morartıyor, kopartabiliyor.
Doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Buradan ne çıkardık biliyor musun Sloş?
Ne çıkardık?
Senin bunlardan birini olamaz. Neden? Çünkü düşünsen aylık gideri bu hayvanın 400, 200 kilo et olsa etin kilosu ne kadar? 20 lira varsa değildir de. Bitti her şey. Biz aç kaldık. O yüzden bundan olamaz. Sen aslan olarak beni besleyebilirsin. Şimdi Angel'ı bir görelim abi o zaman. Şimdi bu kadar bahsettikten sonra.
Görelim, evet. Biraz geç kaldığımız için beslenme saati geçti.
Besleyebilir miyiz peki? Direkt.
Angel'ı doyurduk. <laughs> Küçük olduğu için zaman önemli olduğu için.
Sen her halükarda beni besliyorsun Sıla.
<laughs>
Şu anda şimdi gidip
Başka şansın yok yani. E
Sana kaldım.
görelim.
tamam abi görelim Angel'la beraber birazcık vakit geçirelim.
Görelim, sevelim.
Bir anda gelsem ne yapabilirsin ki de?
<laughs> Bana bir şey yapmaz.
Saygılar abi.
Bana bir şey yapmaz.
Emin misin?
Evet. Abi beni seviyorlar ya.
Bunun patileri yalnız bacaklarına göre çok büyük ya. Estetik durmuyor reis. Birazcık bacak kası çalışman lazım.
Çalıştır sen onu be.
Yok mu bizimle beraber bir antrenmanı?
Var.
Gel hadi gel Angel'ı görmeye gidelim. Arkadaşlar geçen sefer bunun uyku saati olduğu için çok fazla oynayamadık. Burada başka şeyler için geziyorduk. Şimdi bunu müsait gördük. Bununla biraz oynamaya geldik. Bunun adı Angel'dı Sıla. Bunun adı başka bir şey olsun ya. Ha?
Ne olsun?
Bunun adı Rıfkı olsun mu?
Rıfkı mı?
Rıfkı!
Rıfkı mı?
Rıfkı olsun.
Rıfkı ne ya?
Rıfkı gibi oluyor. Rıfkı!
Güzelim hayvana Rıfkı adını verdi ya.
Rıfkı yemez mi ya? Rıfkı.
<laughs>
Sağ ol. Rıfkı sakin. Sakin reis.
Evet, Rıfkı ile abim boğuşuyor arkadaşlar.
Rıfkı var ya az önce hiç bu kadar tehlikeli değildi ha. Rıfkı şu an birazcık tehlikeli hale geldi. Bir şey söyleyeyim. Allah! Bu pençeleri var ya atsa keser alır bir yerim büyük ihtimal.
<laughs>
Tırnakları çok keskin ha. Aşırı sivri tırnakları. Dediğiniz gibi vursa Allah!
Evet bak çıkarıyor. Hadi Allah.
Rıfkı bak ani ataklar yapıyorsun. Bayağı hırslandı ha. Rıfkı ne olsun istiyorsun Rıfkı? Bak bir sıkıntı varsa seninle anlaşalım. Gel bir karşımda dur. Ne de senin derdin reis?
Bak bende hiç derdi yok.
Bana bir anlat. Bak ben seni Rıfkı derken aklıma Maraz Ali'nin köpeği Rıfkı gelmişti. Masum bir şey. Sen çok sıkıntı oldun.
<laughs> Ne oldu?
Bırakmıyor. Gömleğimi bırakmıyor reis. Evet aşırı ıslandı.
Evet.
Gel biraz da seni seveyim böyle.
Bak.
Seni biraz da seveyim böyle. Ha? Ha? Çok ıslandı ha. Sanki Rıfkı beni kovalayacakmış gibi. Rıfkı sakin ol. Rıfkı. Ama çok tehlikeli ya. Köpek yavrusu gibi dişleri, tırnakları falan aşırı sivri.
Gel. <laughs>
Lan oğlum. Lan oğlum. Oğlum sen şöyle tutsam seni ne yapabilirsin ki Rıfkı?
Göbüşe bak göbüşe.
Şöyle tutsam ne yapabilirsin ki?
<laughs>
Sıla sıla sıla.
Bana gelmez. Yok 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 yok. Ama ben abim değilim. <laughs> Ben abim değilim.
<laughs> Dikkat et ayaklarına basma abiciğim.
Ben abim değilim lütfen. Lütfen.
Çık çık çık.
Lütfen.
Aha.
Bak ya.
Rıfkı Sıla'yı yakaladı. Şuradan da birazcık Rıfkı beraber ısla.
Hayır hayır. <laughs>
Rıfkı ortak saldırabiliriz, ben sana söyleyeyim. Gel getirir misin bacağını? Biz Rıfkı ile birer ısırık almak istiyoruz.
Hayır.
Oğlum bak beraber seninle ortak düşman belirliyoruz. Seninle beraber ortak düşman belirliyoruz.
Evet Rıfkı.
Yaptığın hoş bir şey mi Rıfkı?
<laughs>
Oğlum sen ne olsun istiyorsun lan?
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Senin annenle baban gayet uysal insanlar. Sen niye böyle oldun? Arkadaşlar artık Rıfkı'yı rahatsız etmeyelim.
Evet.
Zaten benim ağzıma sıçacağı kadar sıçtı Rıfkı.
<laughs> Bir de daha büyüklerin yanına girmek istiyordun.
Yani bir şey diyeceğim. Şuralara bakar mısın ya?
Ben de böyle çiziyorum evde.
Şuralara bakar mısın? Abi bu ne? Bu ne?
<laughs> Bu ne?
Rıfkı!
<laughs>
Bence bir şey diyeceğim. Siz Rıfkı'yı alın gidin, ben burada kalayım. Çünkü ben daha tehlikeli bir hal aldım bundan sonra. Rıfkı ile bu kadar. Rıfkı'yı rahat bırakalım artık. Gidelim biz buradan.
Evet.
Bay bay. Şu anda kaplumbağaları besleyeceğiz arkadaşlar. Ama kaplumbağalar sanırım timsahlardan birazcık daha sıkıntılıymış Sıla. Çünkü 20-30 tanesi bir anda üstüne gelebiliyormuş. Seni kaplumbağalarla beraber yalnız bırakmamız lazım içeride.
Ben girmesem mi?
He?
Girmeyeyim ben ya. Üstüme çıkarlarsa?
Kaplumbağalar insan eti yiyor mu acaba? Kaplumbağalarla Sıla'yı bıraksak kaç günde doyarlar? Kaç gün yetinirler acaba?
Sen beni bırakmaya niyetlisin bu arada.
Evet ben seni ya bugün ya seni bırakacağım ya kendim gireceğim bir hayvanın yanına bugün burada.
Bayağı niyetli.
Abi kaplumbağalarda ko diye mi sesleniyoruz? Şu güzel görseli alabilir miyiz? Kaplumbağalar doğal ortamında.
<laughs>
Abi inelim, ben tam bu anda beslemeye inmemiz lazım.
Hayır, ben şu an girmek istemiyorum.
Şu an girmek istemiyor musun?
Ben aslında girmek istemiyorum.
Sıla şu an girmek istemiyormuş. Hadi girelim.
<laughs> Ben girmek istemiyorum.
Aşağıda birazcık sıkıntılı işler var şu anda abicim. Beklememiz gerekiyor, tamam mı? Ayırabilir. Abi insan bunları ayırabilir miyim ben? Şu kız kardeşim böyle şeylere şahit olmasın çünkü. At gözlüğü varmış gibi takıl birazcık, ben halledeceğim şimdi.
Ben bakmıyorum.
Buyur abi.
<laughs>
Selamünaleyküm. Niyetimiz çalıp çırpmak değil. <laughs> Arkadaşlar bir besleme işlemimiz olacak da müsaade varsa ayrılabilir miyim?
Bunlar çok büyük ama.
Hayır. Bir besleme işlemimiz... Hayır, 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 hayır. Oraya ben giremem. Nasıl ayırayım ya? Dur. Ben bunları bir ayıracağım. Abi şöyle arkasından tutsam rahatsız, yani zarar verir miyim?
Abi seni şimdi ayırsalar o şekilde hoşuna gider mi?
Gitmez. Reis. Başkan azıcık sola doğru. Azıcık sola. Aynen.
Bunda besleme yaparken şu kısma gelince vermiyoruz.
Sıla bakabilirsin abicim.
Yani verirken şuraya veriyoruz. Bu kısma gelince tabii parmağını ısırmasın diye vermiyoruz.
Parmağı götürebilir diye sanırım. Sıla ben o kısma kadar besliyorum, sana veriyorum.
Buyur.
Devamını sen besliyorsun, tamam mı abicim?
Parmağım gitsin diye mi?
İlk sen mi beslemek istersin ben mi? Gel, taş kağıt makas yok. Çok yavaş yiyorlarmış kızım ya ama gel. Belki parmak parmak alır taş. Tek. Tek de biter. Üçe kadar.
Alırsın.
Tek tek ama bak. Üçte müşte mızıklamak yok.
Tamam.
Ben kaybedersem üçte biter.
Tamam. Sen ağlama sonra.
1, 2, 3.
<laughs> Hadi bakalım.
4 kere vurdun kızım.
Beni ilgilendirmez, taş yaptım. Hadi hadi hadi.
Tamam hadi ben beslerim ya.
Ben kazandım.
Kovalar. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey var elimizde. En çok niyetlenen arkadaşı beslemek istiyorum ben.
<laughs> Yarışma yap. <laughs> Şu çok aç gözüküyor.
Reis sen bir niyetlisin ya. Senin adın ne?
Buradan gelen de var.
Sanki beni araya alacaklarmış gibi. Az önceki işlemden sonra beni geriyor biliyor musun?
Ben yolu açıyorum.
Az önceki işlemden sonra bunların hepsinin benim etrafıma toplanması geriyor. Aga be, ona verelim be.
Allah.
Ona verelim be.
Ona verelim ya. Sıla gel. Baksana garibim, seninle kimse çiftleşmiyor mu?
Ama ben burada şu an besliyorum.
Gel. Önce en uzaktan. Sıla gel, koş koş. Al canımın içi. Şey var ya Sıla bir tane.
Yazık bu tek kalmış burada.
Oğlum açsana ağzını. Senin neden tek kaldığın belli.
<laughs>
Heh. Bir tane video var ya Sıla, ayçiçeği tek kalmış bağırıyor. Kim üzdü lan bunu diye.
Evet. <laughs>
Kim küstürdü lan bunu? Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler!
Elimi ısırmaya yeltenir mi kafasını sevsem abi? Isırabilir ama değil mi? Isırmama ihtimali de var. Ben o zaman sırtını abi onu. Sırtını sıvazlayarak yediriyorum. Kimse yapmaz. Tamam bak şimdi yeter. Yarısı senin. Şurada bir tane daha mağdur arkadaş vardı. Sıla o mağdur arkadaşı sen besler misin?
Ben beslerim.
Şuradan sonrasını verme ama olur mu? Ha, sende var mı?
Benim yanımda var.
Tamam. Geç kaldım, özür dilerim. Al bismillah.
Al bismillah.
Hadi. Ha gayret.
Oğlum bu hepsini birden... Aa reis diyor ki dur böleceğim diyor.
Oyda. Heh.
Afiyet olsun, afiyet olsun paşam. Ayağına dokunsam ne olur?
Çok büyük yedi. O yüzden yutamıyor. <laughs> Abi sen bir yerden ısıtacaksın şimdi. Gidecek parmağın.
Ama ayakları şey gibi bu eski... Neydi o be?
Şöyle.
Pikachu muydu be? Squirtle neredeydi? Pikachu'daydı evet. Squirtle diye bir şey var biliyor musun?
Ben bilmiyorum.
Squirtle. Sakin ol Ko.
Geliyor buradan.
Hayır Ko. Sıla bir uzak dikkatini çeksene.
Arkamdan geliyor.
Başkan sen doydun. Şşş, alo.
Allah. <laughs> Sakin olalım.
Sen şuna bir odaklanır mısın? Ben şuradan bir senin ayağına bakmak istiyorum.
Sen kaşınma.
Bak.
Ağzı dolu ağzı.
Ha, önce ağzındaki damağına yapıştı abi, ne yapacağız?
<laughs>
Bir gargara yap. Sıla bak o çok yedi.
Dile bak ya.
O çok yedi Sıla.
O nasıl bir dil?
O çok yedi, o çok yedi. Ona verme artık.
Olsun ya.
Gidelim birazcık da orada hakkı, onların da hakkı var.
Ama çok işte oradan buraya kadar geldi. Yazık günah da. Tamam yeter.
Yiyerek yürüyor çünkü. Yeter bitti. Şşş, geri bas.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Sen al bir ısırık daha hak ettin reis sen. Sıla bak. Hiçbirine vermiyoruz.
Ya bu çok sakat bir şey ha.
Bak.
Çok şey oluyor.
Hiçbirine vermiyoruz. Gösteriyoruz, elletmiyoruz, tamam mı? Tek tek çekeceğiz. Gel buraya.
Gösterip el etmiyor.
Bak burada Sıla arkadan sallaya sallaya gel.
<laughs> Gel.
Dikkat. Onlar zaten kilitlendi o. İkisi tadını aldı bırakamaz. Gel bunları çekelim.
Gel.
Elimde böyle bir mal var. Salatalık. Yeni olmuş. Haberiniz olsun.
O salatalık değil yalnız.
Acur muydu? Neydi bunun adı?
Kabak.
Kabak. Arkadaşlar.
<laughs>
Sizi bir U atabilir miyiz oradan? Ertan Bey bunlar sizi yemek istiyor. Havuç yemek istemiyor. Kopar, kopar hadi.
Sen gelme.
Hadi bunu başarabilirsin.
Geliyorlar.
Lan. Beni çok gerdi. Yemin ederim ki çok gerdi beni bu. Sıla.
Hepsi geliyor.
Sıla. Ben dertteyim. Arkadaşlar ben havuç değilim.
<laughs>
Gelin birazcık da bu tarafa. Bir şey konuşacağız sizle.
Ama tek tek gelin. Tek tek. Tek tek.
Şimdi en çok...
Sen de al. Sen de al.
Arkadaşlar şuradan bir U çekip gidebilir miyiz?
Yavaş.
Buyurun buyurun buyurun. Ko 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 ko.
Kardeş payı yapıyorum.
Gel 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 gel.
Abi bir ona veriyorum, bir ona veriyorum.
Dur şimdi ben sana şey getiriyorum. Kabileyi getiriyorum.
<laughs> Gidiyor.
Büyük kabileyi. Dön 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 dön.
Çok korkunç.
Kır sola. Bu çok hızlı ha bak. Bu çok tehlikeli yemin ederim.
Kavga var. Kavga var.
Gelin bu tarafa reis. Gel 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 gel.
Yavaş.
Biz bunların hepsini bir yere toplamadık. Bunlar neden böyle olduğu belli ya. O gitmiş biri orada takılıyor biri burada.
Eldivenin düştü. Al onu, al onu, al onu.
Bir eldiven yemediniz kaldı. Havuca geliyorlar abi.
Bu çok aç ya.
Ne yapacağız biliyor musun?
Hepsi benim üstüme geliyor abi.
Şurada duracaksın tamam mı? Elinde bir tane havuç. Havucun verilmesi gereken yerine kadar yemeden kıpırdamayacaksın. Kaç tane gelirse gelsin tamam mı?
Geliyor zaten, durmuyor bunlar.
Ya da gel bunu taş kağıt makasla yapalım yine ya. Ama bak havuç bitene kadar kıpırdamak yok. Hepsini toplayacağız tamam mı?
Parmağımı da mı vereyim yani? Ne istiyorsun?
Havuç bitene kadar şurasına kadar kızım. 3'ten geriye say.
3, 2, 1.
Ama bak bu çok geriyor beni.
Beni ilgilendirmiyor. Çabuk çabuk.
<laughs> Çok, çok geriyor. Ya.
Ah vallahi al şu havucu. Otur ortaya. Yani çök yani çök çök.
Oturmam oturmam.
O havuç bitene kadar kıpırdamayacaksın kızım.
Ya ben...
Tamam ben arkandayım, sakin ol.
<laughs> Merhaba.
Ben şuradan keyifle izliyorum. Ben bunları da getireceğim şimdi sana. Arkadaşlar bakın havuç gel.
Ya şu çok aç. Ya gelme gelme.
Gel gel gel. Sıla havuç bitmeden gitmek yok. Ona göre yedir. Hızlıca ne yediriyorsan yedir.
Abi getirme onları. <laughs> Bak bağırıyor onlar.
Otur, hayır. İddiayı kaybettin.
Hayır.
Oturacaksın orada.
<laughs> Hayır.
Çök kızım. Vallahi ben anlamam.
Ya şunlardan korkuyorum.
Havucu acilen bitirtmen lazım o zaman.
Ya. <laughs> Al al al.
Havuç bitmeden çıkamazsın oradan. Sıla arkandaki bacağını yiyecek.
Ya.
Bak bir tane daha geldi reis.
Al koçum.
Gel buraya.
Ay ben tırsıyorum. Aç ağzını çocuğum. Ha gayret.
Keşke bir tanesi Sıla'nın bacağını şu pantolonunu çekiştirse ne güzel olur değil mi?
Dur dur elime geldi.
Hayır, onun üstünden inmek yok.
<laughs> Bu da geliyor.
O tahtanın üstünden inmeyecek.
Isıramıyor bana bu. Yeter.
Artık mecbur seni yedireceğiz. Bu birazcık kısaldı arkadaşlar. Parmağımın gitmek tehlikesi var. Buyur. Kendimi manav gibi hissediyorum şu an.
Çok aç ya. Bırakmıyor peşimi.
Al. Hayır öyle bir anda olmaz. Lan tek tek! Aslan parçası ne olsun istiyorsun ha? Allah. Sen onu yersin bence. Bunu vermeyeyim değil mi? Abi dur bakayım ne olacak şimdi orada. Ben onu... Sıla burada çok özel bir olay yaklaşıyor şu anda. Spagetti yermiş gibi. İki romantik. İşte bu! Gelin taş kağıt makas, kaybedersem ağzınızdan ben yerim.
Şu beni salmıyor.
Şu sahneyi nasıl yarattığımı gördün mü?
Bu beni salmıyor.
E ver elindekini hayvana, yazık değil mi?
Ben korkuyorum bundan ya. Bu çok kötü çıktı.
Şu uzun olan çok hızlı abi. Bak al baba sen bunu. Babası geldi gibi sanki. Ağzını açtı bana şerefsiz.
<laughs> Ya bırakmıyor mu benim peşimi?
Beni mi yiyeceksin lan? Sıla bunu sevsene.
Ay ben sevmem. Ben sevmem.
Abi sen onun bir ağzını doldurur musun ben sevmeden önce çünkü.
Bacağını ısıracak şimdi senin o.
Sen onun bir ağzını doldur. Bak reis.
Git artık peşimden.
Aa, kaya gibi bunun kafası ha. Bacakları belli de. Şşş, ko. Afiyet olsun reis.
Bu beni bırakmıyor.
Kızım sen işte bak bundan olabilir bir tane istiyorsan evin içinde peşinden dolaşan.
<laughs> Hayır istemiyorum.
Şey gibi oluyor otomatik temizlik robotları oluyor ya, dönüyor evin içinde.
Gelme artık, yok.
Oğlum tahtayı ittiriyorlar lan.
Çok aldın, çok aldın.
Sıla benim parmağım her an gidebilir Sıla.
Elini kaldırma, elini kaldırma işte ya. Elini kaldırma. <laughs> Hayır, hayır. Heh.
Sıla buna bir isim verir misin abicim?
Bıcır, bıcır sen dur.
Bunun adı Bıcır mı? Bunun adı, bu da Hıcır, tamam mı?
Bu da zıp zıp.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Gelme.
Kanala abone olup Bıcır'la Hıcır'a <laughs> abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.
Bu gerçekten sıkıntılı bir arkadaş ya. Hıcır, Hıcır bak oğlum. Korona var, virüs var. Herkesin elinden yememen lazım. Biliyorsun değil mi? Bu geldi, bu ne? Hızır.
Hızır bıcır.
Hızır, yemin ederim ki Hızır.
Zıp zıp kaçıyor.
Sıla Hızır ayağımın üstüne çıktı. Yarasın koçuma yarasın. Al kopar artık hadi bakalım. Yürü. Tamam git, bitti senin seans.